Arkadaşlar buraya girmiyorsunuz. Dağılın arkadaşlar. Buraya kimse girmiyor. Bakın böyle milliyetçilik olmaz.
Geçtiğimiz gün Kayseri'de Suriye uyruklu bir sapığın yedi yaşındaki çocuğa tacizi ortalığı karıştırdı. Bu durumun ardından Suriye'deki Fırat Kalkanı operasyonu ile Türk askerinin kontrol altında tuttuğu bölgelerde çıkan olaylar tansiyonu iyice yükseltti. Çeşitli illerde yaşanan gerginliklere dün İstanbul Sultanbeyli'de sahne oldu. Sultanbeyli'de sokağa çıkan bir grup Suriyeliler aleyhinde sloganlar attı. Kalabalık daha sonra Suriyelilere ait ev ve iş yerlerine saldırdı. O anlarda olayları kontrol almaya çalışan polislerimizden biri söyledikleriyle takdir topladı.
Arkadaşlar buraya girmiyorsunuz. Dağılın arkadaşlar. Buraya kimse girmiyor. Bakın böyle milliyetçilik olmaz.
Abi böyle milliyetçilik olmaz, orada bizim askerimize polisimiz.
Bizim askerimiz gereğini yapar. Biz Girmeyin, hayır girmeyin.
Ya gereğini yapıyor.
Buraya girmeyin. Arkadaşlar girmeyin, bakın girmeyin.
Ya abi gençler yok.
Gir. Bakın kendinizi kullandırmayın. Örgütten beter oldunuz. Milliyetçinin ağası, paşası benim. Girmeyin. Girmeyin. Provokasyon yapmayın.
Ya böyle şey olur.
Provokasyon yapmayın.
Girmeyin şuna bak.
Küfür, küfür etme. Geç. Küfür etme. Küfür etmeyin. Bakın. Bu çocukları alın buradan.
Taraf değiliz.